İlhan Uçkan izleyelim biraz. Bu kadının ne kadar şeytan olduğunu hatırlıyorsunuzdur umarım. Bir iki tane video analizini yapmıştık. Şimdi Arkadaş Kalalım Oyunu diye bir oyun yapacaklarmış. Hadi bakalım. Ne?
İlişkimiz bitti ve arkadaş kalalım dedi. Ne yapmam gerekiyor? Bakın,
Bu arada arkadaşlar çok saçma. İlişkinizi bitirdiğiniz bir kadına arkadaş kalalım demeyin la. Harbiden böyle bir şey demeyin. Godelian yeni video atmış mı sen sen? Aa, Allah korusun. O lavuğun yüzünü bile görmek istemiyorum. Latam'da Red Bull'i çalışmıyor. <laughs> Latam Brezilya'da bir e, uçak şirketiydi sanırım.
bu enteresan aslında. Gelen maillerden. Biriyle ilişkiniz biterken bir şablon vardır. Size der ki arkadaş kalalım, ilişkiyi
Bu kadın niye böyle konuşuyor ya? Biraz hızlandıracağım seni bacım. Biraz hızlı konuş.
yürütemiyoruz. Şimdi bu iki ucu şeydir, iki farklı yöne gider, tamam mı bu yol?
<laughs> Bu kadın neden sürekli sırıtıyor Deep Web videosundan çıkma gibi. <laughs> Harbiden öyle.
Bir tanesinde siz hayır arkadaş kalmak istemem dersiniz. Benim yeterince arkadaşım var, seninle arkadaş olarak devam etmek istemiyorum.
Başarılı. Başarılı. Evet. Böyle cevap verilmesi lazım zaten. Erkeğin de kadının da.
Bunu yaptığınız zaman o kişi yolu kapandığı için e, size gelme ihtimali yüksektir. Bir başka yol daha var ama. Oyun çok şeydir, tamam mı? Böyle labirent gibi ama sizin yönettiğiniz bir labirent olmak zorunda. Diğer yolu seçtiğinizi düşünün. Arkadaş kalmak istediğini söyledi. Evet, bu bir şablon ve şeyin terk etmenin yumuşak geçişidir aslına bakarsanız arkadaş kalıyorum cümlesi.
Evet.
Tamam dersiniz. Bence de böylesi daha iyi olacak. Çünkü biz ilişkiyi gerçekten yönete, yürütemiyoruz.
Şey diyecek şimdi. Arkadaşız diyecek. Ondan sonra başka erkeklerle görüşmeye başlayacak. Onun da gözüne sokun falan diyecek. Eminim böyle bir şey diyecek yani. Böyle bir şey geliyor. Bu kadından ben böyle bir cevap beklerim. Anladığım kadarıyla.
Ve arkadaş olarak devam edersiniz. Bakın onda bir risk var. Şöyle bir risk. Siz kabul eden tarafsınız. Size söylenmiş bu cümle, arkadaş kalalım dedi ve siz kabul ettiniz. O sırada şunun için kabul edersiniz genellikle. Arkadaş olarak devam ederken nasılsa tekrar bana ilgisi başlar. Duruma razı olmaktır bu. Diğer taraftan yani kafanızda onu aşık etmek yoksa o şeyi bir kenara koyarsanız paket yapıp burada beklesin birazcık.
Ben gerçekten arkadaş gibi davranırsam, işte ne yapıyorsun bu hafta sonu falan dedi mesela, canı sıkılıyor, görüşecek. Belki işte hadi bir takılalım, sevişelim şey yapacak, nasılsa eski sevgiliniz diye. Genelde kızlar bunu kabul ederler. Ama kabul etmemeniz gerekiyor. Arkadaşlarla yatılmaz çünkü. Sonra işte ne yapıyorsun, hafta sonu buluşalım mı, sinemaya gidelim mi?
Doğru.
Ya kusura bakma arkadaşlarla buluşacağım, ben başka arkadaşlarla buluşacağım. Keşke daha önceden söyleseydin. Bakın çok rahat ve asla sevgililik ilişkisini açmıyorsunuz, gündeme getirmiyorsunuz. Gayet iyi arkadaşsınız. Ne yapıyorsun? Aa işte çok güzel şeyler oluyor, sonra anlatırım sana. Bakın arkadaş gibi ama uzak bir arkadaş gibi davranmaya başlarsanız o sizinle konuşurken hani başka bir yerdesiniz, birileriyle çıkıyorsunuz, işte yani akşamları buluşuyorsunuz ya da hafta sonları bir yere gidiyorsunuz. Zaten hepinizin bir paranoyası vardır. Hepimizin bir paranoyası.
Ha, burada, aaa, kadına şeyi tetiklettirtmeye çalışıyor. Eee, adamın kaybetme korkusunu tetiklettirtmeye çalışıyor. Şey diyor yani, emm, arkadaş kalalım teklifi erkekten geldiği zaman kabul edin ama kabul ettikten sonra da aranıza bir mesafe koyun adamla, eee, ve yani böyle yuvadan uçuyormuş gibi yeni erkeklerle daha kendisiyle beraber yaşadığınız o ilişkiden daha eğlenceli bir hayata yelken açıyormuş gibi davranın diyor yani. Tam olarak dediğimi demedi ama muhtemelen oraya da gelecek birazdan. Yani burada böyle başka erkekleri araya sokarak kıskandırma stratejileri olduğundan eminim yani. Ben, eee, bu kadından böyle bir şey kesinlikle bekliyorum.
Acaba hayatında başka biri mi var? Tak.
Heh, aynen.
Şey çalışmaya başladı, sistem
E, gördünüz mü bak tak diye hemen dediğimi söyledi. Yani amacı o zaten yani onu dedirtmek yani. Ya erkek sokarak direkt gözüne sokarak ya bundan şüphelenmesini sağlayarak o şekilde erkeğin, eee, kaybetme korkusunu tetiklemeye çalışıyor. Yani bu korku tarafından yönetildiğiniz zaman yani betaların en dibi olduğunuzu söylememe gerek yok herhâlde. Yani zaten erkek adam bir kadını terk etmeye karar verdiği zaman o karar kesindir ve hani arkadaş kalalım gibi saçmalıkların arkasına saklanmazsınız. İlişki biterse biter, bitmezse bitmez. Zaten aklı başında erkekler ben, eee, hani, eee, eski sevgilisine ben ark-, eee, biz arkadaş kalalım demez. Bunlar genellikle zayıf erkeklerin, eee, ya da işte kadınsı erkeklerin, feminen yaklaşımları olan erkeklerin seçimleridir. Yani siz zaten böyle bir şey yapmamanız lazım. Hani bir kadınla sevgilisiniz, sevgilisiniz, sevgili değilseniz de hiçbir şey değilsiniz arkadaşlar. Yani eski sevgiliniz, hani ilişkiniz bittikten sonra bir kadın hayatınızdan çıkmalı ve hiçbir şekilde hayatınızda da kalmamalı bir kadın. Erkekler zaten genelde arkadaş kalak demezler yani arkadaş kalalım demezler. Yani, e, kadınlar der bunu genellikle. <chuckles> Harbiden arkadaşın dediği gibi yani bu çok, e, nadir bir olay. Erkeklerin genelinde böyle bir şey olmaz yani.
Ama hani e, velev ki var diye varsayalım. Sonuçta bu kadına e, yorumlar kendi takipçisi tarafından geliyor. Belki harbiden böyle bir şey yaşadı bir kadın. E, böyle bir durumda yani zaten o kadına o şeyi yaşatan adam olmamanız lazım. Sizin bizi dinleyen arkadaşların böyle ayrıldığı eski sevgilisine hadi arkadaş kalalım gibi salaklıklar yapacağını düşünmüyorum ben. E, o yüzden yani bu adam en başından olmayın.
Çalışmaya başladı. Hayatında başka biri mi var derse, yok dersiniz ama devam edersiniz. Bak her zaman çalışır. İki yolda çalışır, aklınızda olsun. Yani arkadaş kalalım oyununu ya kabul etmeyip oynarsınız
Daha iyi bir, daha iyi yalnız, daha iyi bir e, tavsiye vereceğim şimdi kadın e, izleyenlere. Bu kadının dediği iki yolu uygulamaktansa üçüncü bir yol var. Üçüncü yol da arkadaşlar sizinle en başından arkadaş kalma, e, kalmaya karar vermiş bir adam sizi artık o kadar istemiyor demektir. Size olan arzusu, e, sevgisi, hevesi kaçmış demektir. Onun yerine size asla böyle bir şey söylemeyecek bir adamla birlikte olun. Daha iyi olmaz mı? Yani böyle oyunlar oynayarak, böyle e, hani adamın kafasını bulandırarak böyle şeyler yapmaya gerek var mı? Onun yerine gidin. Size asla bunu söylemeyecek erkekler var dışarıda. Sizi asla a- ayrılmak istemeyecek, asla arkadaş kalalım e, gibi saçmalıklara başvurmayacak adamlar var. Onunla birlikte olun. Böyle oyunlarla, kafa oyunlarıyla adamın e, travmalarına, psikolojik e, korkularına, zayıflıklarına hitap ederek onu manipüle etmeye çalışmanın ne anlamı var? Onun yerine böyle oyunlar kullanmanıza gerek kalmayacak kadar güçlü, karakteri oturmuş adamlar var dışarıda. Onlarla birlikte olun. Yoksa yani bu kadının dediklerini uygularsınız ama bu kadının dedikleri ancak ezik erkeklerde çalışır. Değişik yani ancak gerizekalı, omurgası olmayan beta erkeklere oynarsınız bu oyunları. Onun yerine öyle erkeklerle olmayın yani. Ee, omurgası olan güçlü erkeklerle ol- olmalısınız. O yüzden yani bu her iki yol okey tamam çalışır da yani zaten e, bu işlerle ilgilenen, böyle şeylerle uğraşan insanlar boş insanlardır yani. Boş insan olmayın. Dolu insanlarla birlikte olan dolu bir insan olmanız lazım. Erkek de olsanız, kadın da olsanız bence. Bence bu daha iyi bir tavsiye. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz İlhan Uçkan Hanım?
ya kabul edip oynarsınız. İkisi de aynı yola çıkar. Hiç fark etmez. Yani bir tanesinde siz paniklersiniz. Hani arkadaş kalmayacağım dediğinizde genellikle panikliyorsunuz. Ama diğer yoldan giderseniz paniklemeden gayet şey.
Yo.
Ama orada da duygularınızı tutmanız gerekiyor.
Asıl arkadaş kalalım dersen paniklersin bu arada. Arkadaş kalmayalım demek burada en doğru seçenek. Yani erkek de olsa kadın da olsa biri size geldiğinde e, arkadaş kalalım diye geldiğinde hayır arkadaş kalamazsın. Sen birilerinin arkadaş olarak kalıp ilişkiyi durdurup istediği zaman devam ettirebileceği birisi misin? Yoksa birisinin sadece bir kere şansı olduğu ve o şansı kullanamadığı takdirde kaybedeceği kadar değerli biri misin? O şekilde düşün.
Yani, e, boşuna <laughs> bu tarz şeylerle vaktini harcama. Böyle sap, aptal saptal oyunlara girerek en başında kendini değersizleştiriyorsun zaten. Yani birisi arkadaş kalalım dediği anda bitmiştir. Dışarıda böyle saçma şeylere başvurmayacak bir sürü erkek ya da kadın var. Onlarla birlikte olun. Zamanınızı böyle e, aptal kafa oyunlarıyla hem e, aptal bir erkekle olarak hem de kendinizi aptallaştırarak harcamayın bence. Gerek yok.
İşte. İyi rol yapmanız gerekiyor. Arkadaş rolü yapmanız gerekiyor. O zaman da çok tatlı oluyor. Ne yapıyorsun? Ya, yani şimdi sana nasıl anlatayım ki? Hayatımda biri olduğunda sana nasıl anlatayım? Şimdi sen yanlış anlayacaksın. Ee, belki kıskanırsın. Yani senin duyguların bitmemişse ama kusura bakma yani ben bunları sana anlatamıyorum. Böyle laf da çaktırmadan sokarak böyle şeye benziyor bu, biliyor musunuz? Hani büyü böce- şeyleri vardır ya, bebekleri vardır ya, iğne saplarsınız. Ya şimdi ben seninle arkadaşım ama sana nasıl anlatayım ki? Tık bir tane daha kalbine iğneyi tık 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 tık. Ya biraz şey bile.
O nasıl zevk alıyor gördün mü? Karının suratındaki o sadist zevki gördünüz mü arkadaşlar? Harbiden yani birlikte olduğu adamı düşün ya, sen bir kadınsın, bir adamı seviyorsun, değer veriyorsun ve ona böyle acı çektirmekten zevk alıyorsun. Sen nasıl bir insansın ya, yemin ederim bu, bu, bu kadının kocası mı erkek arkadaşı mı nedir? Allah sabır versin ya, yemin ederim tipe bak.
Ya şimdi ben seninle arkadaşım
Bak tipe bak. Suratında o olayı ifade ederken suratında oluşan duygulara bak. Allah aşkına Allah yazdıysa bozsun ya. Tövbe estağfurullah, yemin ederim yani. Tü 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 yani kutsal su fırlatacağım şimdi kadının suratına ya. Yemin ederim. Muska falan yazacağım yani kendime.
ama sana nasıl anlatayım ki?
Bak tipe bak.
Tık bir tane daha kalbine iğneyi tık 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 tık.
Bak bak bak, görüyor musun? Dudakları nasıl büzüldü. Değişik ya. <laughs> Yemin ederim. <laughs> Harbiden imana getirecek bu karı beni ya. Olaya bak abi. Allah korusun ya.
Ya biraz şey biliyor musunuz? Şöyle rahat olmak yani. Ben sana neler ederim,
Sen rahat mısın? Sen rahat mısın? Sen bu dünyanın en rahatsız kadınısındır ya. İmkanı yok yani senin bir ilişkide rahat olmanda. <laughs> Bu kafayla, bu böyle fitne fesatçılıkla senin herhangi bir ilişkide rahat olmana imkan yok. Ancak rahat taklidi yaparsın. Muhtemelen için içini yiyor bacım. Rahat falan değilsin. Böyle kafa oyunlarıyla rahat olunur mu ya? Böyle hayatını daha rahatsız bir hale getirirsin yani.
seveceğim, sana neler neler edeceğim.
Allah korusun. Yemin ederim. Kaç yani. Şu kadının her videosunu izlediğimde tüylerim diken diken oluyor ya. Vallahi yani dayanamıyorum. Tatile yalnız giden sevgiliniz için oyun. Of. Her şey için bir oyun çıkarmışım. <laughs> Neyse buna da bakmayacağım.